Merhaba.
Baksana dinozor.
Evet anneciğim, bu çok tatlı bir dinozor.
Bakın açalım bunu.
Ama ben arkadaşlarına merhaba diyordum Ayaz Aslan. Hadi bir merhaba diyelim arkadaşlarına.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz askerler.
Merhaba çocuklar. Bugün Ayaz Aslan isteği üzerine böyle bir Hot Wheels'ın.
Arabasını çıkarttım.
Evet, Hot Wheels'ın ne seti Ayaz bu? Yarış seti değil mi? Evet, yarış seti.
Hadi yırtalım.
Hadi yırtmayalım ya. Bakalım şuradan açılıyor Ayaz Aslan. Bekle.
Ama hayali olduğu için.
Şu bir dakika anneciğim. Bak. Hayır bak, burada bir tane şey var. Parmağı var Ayaz'cığım. Ona öyle basacağız. Tamam mı? Bekle. Bekle bakalım. Ben çok heyecanlıyım ya. Bir dakika, böyle cırt cırtından açacağız, tamam mı Ayaz'cığım? Bekle. Bekle bir dakika, hemen açacağız onu şimdi.
Bak İnalca.
Ne yapacağız?
İnalca bu çıkacak bak.
Hayatım, hayır, Godzilla çıkmayacak.
Godzilla.
Bu çıkacak. Bunun için aldın zaten sen.
Hayır, Godzilla çıkacak.
Neden böyle diyor? <laughs> Şu an o kadar şey sete baktı ki, o kadar kafası karıştı ki Ayaz Aslan'ın.
Godzilla.
Bakalım bunu beğenecek mi?
Hadi.
Sürpriz ona da.
Açtım.
Bir dakika. Şöyle bir çıkar bakalım neler çıkacak. Şu kullanma kılavuzunu.
Bak işte Godzilla.
Evet. Hayır aşkım, Godzilla değil.
Bak.
Bakayım o ne?
Bak bu çıkacaktı.
Bir dakika, ver bakayım ona. Hayır, bu bunun setinin tamamla diyor. Bak bu bir, gördün mü Ayaz? Bunu böyle tamamlayacağız biz, tamam. Bakalım. Of, Ayaz Aslan, bu çok güzel bir şeye benziyor ya. Ne dersin?
Bulaşsana.
Sence güzel olacak mı?
Baksana bu var.
Ha, bir dakika, bunların hepsinin kağıtları var Ayaz Aslan. Bunları böyle çıkarmamız lazım. Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bunu biz tek başımıza kurabilir miyiz sence?
Kuru biz baba ihtiyacımız gerek.
Değil mi? Babana ihtiyacımız var. Bakalım bir dakika, çıkarmamız lazım. Ayaz Aslan, şimdi babamız geldi, bize yardım edecek. Bakalım kurulumu nasıl olacak?
Aa, bu benzin. Bak bak.
Hangisi? Evet değil mi? Benzin şeyi var, hortumu var orada Ayaz Aslan.
Arabamın benzin yapacağım.
<laughs> Evet Ayaz Aslan, ben çok merak ediyorum ya. Çok heyecanlandım. Bir sürü şeyleri var bak. Nasıl çocuklar, neler neler çıktı içinden. Hadi bakalım Ayaz'cığım. Ne çıkacak şu kutuyu biz bir inceleyelim siz onları yapıncaya kadar. Çok güzel bir şey aslında. Kaydırağı da var. Ayaz, bunun kaydırağı da var bak.
Ama kaydırağı iki tikki.
Evet, bir şey söyleyeyim mi? Acaba bizdeki o şeyde olacak mı Ayaz?
Ne?
Odandakini getirsene, ötekiye var ya. At.
Ama çok uzakta.
Hayır, çok uzakta değil. Hemen şeyinde senin anneciğim o. Hemen odanda. Koş git getir hadi çabuk. Bakalım. Ben de çok heyecanlandım. Çok güzel çıktı değil mi? Beklemiyordum böyle bir şey olmasını. Çok iyi. Bu içinde dönecek galiba. Şimdi burada parçalarını birleştireceğiz. Bakalım ortaya ne çıkacak. <laughs> Böyle etiketleri var, yapıştırıyoruz. Evet. Ayaz Aslan ne?
Baksana iki katlı.
Evet Ayaz Aslan bence çok güzel bir şey olacak, ben sana söyleyeyim mi?
Benzin bu da böyle takma yeri.
Benzin hortumu değil mi Ayaz Aslan?
Aa, ben benzin almaya geldim.
Ayaz Aslan'ın şu şeyi versene bana.
Pom pom.
Ayaz sticker'ı versene bana bakayım.
Bak şurada mı çıkması gerekti?
Bir sticker versene.
Şu bozillalarda.
Çok güzel ya.
Ah bir de yolu yap. Ah.
Oo Ayaz Aslan. Bak burada var, gördün mü Ayaz?
Yerini karıştırmayalım. Kağıda göre gidiyoruz çünkü.
Peki kağıda göre gideceğiz çocuklar, bakar mısınız? Hepsi de sıralı.
Araba içinden düşüyor mu?
Bakalım nasıl olacak Ayaz Aslan.
Korktum ya.
<laughs> Neyden korktun?
Şeyden.
<laughs> Nasıl ayarladık değil mi Ayaz Aslan?
İşte.
Kurulumu bitti.
Bak şimdi benzin dolacak artık.
Bak bakalım. Hadi bakalım. Bir dakika bakayım, benzin alacak arabalar nasıl? Hangi renkteler? Ayaz belini çek bakayım bir. Mavi ile kırmızı araba. Bunlar benzin mi alıyorlar Ayaz Aslan?
Duk duk duk.
Tuk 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 doldu.
Duk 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 duk.
Çekebilirsiniz.
Baksana şimdi yapacağım.
Hadi bakalım. Hadi merak ettik biz de. Hadi bakalım.
Bak.
Aa, hadi Ayaz Aslan. Seninle beraber. Aa, terse, evet Ayaz Aslan.
Tersi çevirdim.
Bir daha devam et.
Niye? Niye oldu?
Ama terse çevirdin, o yüzden olmadı.
Buraya mı?
Evet. Bana doğru çevireceksin hep. Hadi gelmiyor ama arabayı koymadın.
Böyle çeviriyor.
<laughs> Dur, heyecanlandın şu an.
Böyle yapıyor.
Bir dakika ben bakayım Ayaz'cığım.
He böyle evet duydum.
Evet arabayı sokmadın zaten içine. Bir dakika girsin. Evet girdi. Ayaz dur bak. Ayaz bir dakika. Oo, <laughs> çok hızlı geldi. Bir daha yap, bir daha yap, bir daha yap.
Şimdi bunu
Göreyim ben de göreyim.
det det.
Geliyor, geliyor tekerleklerden dönmeye. Hangi araba? Ayaz sen de bir karar ver artık canım.
Bu sıkıştırma.
Geliyor. Sıkışmaz.
Bu sıkışmaz.
Hadi Ayaz Aslan, ben merak ediyorum. Merak ettikçe sen daha da şey yapıyorsun. Dönüyor, nerede? Dönmedi, dönmedi. Neden almıyor Ayaz? Sen çok hızlı hareket ettiriyorsun o yüzden. Geliyor.
İçinde bir tane araba sıkışmıştı içinde.
Oo, çok güzel. Evet, ben de bir kere yapabilir miyim Ayaz'cığım? Bir dakika.
Al al al. İçine araba koyayım.
Tamam, bir dakika dur, bir dakika. Hayır, bir dakika, ilk baştan başlayacağım.
Hayır oradan değil.
Arabayı koyar mısın?
Sonra buraya basacağım.
Çıkıyor. Evet. Ay, Ayaz bir dakika. Ayaz çıktı. Araba içine girdi. Şimdi dönen mekanizmada. Aa, Dönüyor. Ayaz Aslan bekle. Evet, araba çıkıyor. Şimdi ikinci katta. Bir dakika dur. Ayaz dur, geliyor. Bakayım. Şu an.
Ben istiyorum.
Oho, evet.
Go, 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 go.
Beğendin mi sen Ayaz Aslan?
Ama bak şimdi yapacağım.
Ne yapacaksın?
Araba da sığacak.
Hadi bakalım sığsın da görelim. Nasıl oluyor?
Ama o sıkışmaz inşallah.
Sıkışmaz inşallah annem.
İki tane araba koymuştuk, sıkışmış.
<laughs> Evet. İki tane araba olmuyormuş çocuklar. Biz öyle dedik. Bakın sıkışan arabayı da buradan böyle açarak kurtarabiliyoruz.
Ha.
Bakalım bir arabasına da bakalım. Çok güzel. Mor tekerlekleri var. Hadar rengi Ayaz Aslan.
Hadi.
Bakayım. Az bir dakika buradan bir dönsün ya Ayaz.
Zaten orada döndü.
Senden çok ben heyecanlandım valla.
Al al.
Ben hadi bir tane koy bakalım, tekrar gelsin bakalım. Hadi. Hadi. Çabuk. Beyaz araba giriyor mekanizmaya. Dönüyor, dönüyor, dönüyor. Evet, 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 evet. Geliyor araba. Arabayı gördünüz mü çocuklar? Hoppa! <laughs> Nasıl kaydı ya?
Şimdi hepsini. Bak benzin alan araba gelmiş.
Hadi benzin alsın bakalım Ayaz Aslan. Benzin doldurmaya geldiler. Hadi çabuk.
Aa, benzin bütün ko ko ko.
Evet, benzin bitti, benzin.
Yıkanacağım, yıkanacağım, yıkanacağım.
Aa, yıkanıyor mu orada? Evet, bir de kurulansın Ayaz Aslan.
Hayır, bu yıkama.
Yıkama şeyi mi? Ha, anladım.
He, bu da kuruma.
O da kurutma. Oo, Ayaz Aslan.
Benzin, benzin, ko ko.
Benzin, benzin. Hadi Ayaz Aslan bir tane daha kaydıralım. Hangi arabayı kaydıralım? Şu mor arabayı kaydırır mısın benim için? Hadi bakalım. Geliyor, geliyor, geliyor.
Ama sıkışırsın.
Sıkışmaz, sıkışmaz geliyor. Hadi şu an bekliyorum.
İki tane atacağım. Sıkıştır, buradan çıkarırım.
Hayır, hayır, sıkışmasın, hayır. Bir tane bana böyle göster bakalım. Hadi geliyor çabuk. Geliyor.
Ama
Hayır, sıkışmaz şu an orada. Hayır, hayır. Ayaz Aslan.
ters oldu.
Bak.
Oy, oy ters.
<laughs>
Sen de yapsana abla, gel.
Çok güzel oldu değil mi?
İçine araba koydum.
Ablasını da istiyor. Bir kere de ablası yapsın bakalım.
Bak burada. Buradan yapacağım.
Evet.
Buradan böyle dön.
Ablası öyle mekanizmaya koyuyorsun.
Şey koydum.
İçinde zaten ablası. <laughs> Bak böyle kayıyor.
Dur. <laughs> Evet, döndür bu tarafa.
Kayıyor kayıyor. Hadi sen döndür, sen döndür. Ablan seni izliyor zaten.
Hayır, sen döndürsün sen.
Hadi döndür.
Bak böyle böyle böyle.
Hadi geliyor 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 geliyor. Hadi biraz hızlı.
İşte.
Hadi hadi sıkışmadı. Hep bizi kandırıyorsun sen de. Geliyor.
Ama bak buradan da açma yeri.
Kaydır. Aferin. Çok güzel Ayaz Aslan.
Şimdi bunu yapacağım.
Hangi rengi yapacaksın şimdi?
Lütfen.
Batman'liği mi? Hadi bakalım.
Oy fırlat.
<laughs> Hadi bakalım kaydır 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 kaydır. Gelsin bakalım gelsin.
Ko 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 ko.
Go go.
Aa, sıkıştı.
Biraz daha yap. Yap yap çabala biraz.
Nerede?
Bakayım bir dakika.
Aa, evet burada sıkıştı.
Sıkıştı burada.
Dur, sıkıştı galiba.
Ya.
Yaptın mı? Şu anda geliyor değil mi? Hadi gelsin bakalım. Vay.
Şimdi sıkıştı araba.
<laughs> Çok süper bir şey oldu Ayaz Aslan bu. Hadi bay bay yap bakalım bize.
Bay bay.
Görüşürüz çocuklar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, bizi beğenmeyi unutmayın.